View Mixin yapısı. Şimdi bu benim en çok bu zamanlarda popüler olarak önerdiğim hareket bu. Şimdi ne pattern kullanırsanız kullanın arkadaşlar. Bizim yapmamız gereken en büyük hareket şu. Mesela bu Flight List Page sayfası ya. Gördüğünüz gibi ben bu Flight List Page'de olan build metodunu bulmak için ta nerelere geliyorum. Bak, daha fetch yaptı falan yaptı filan yaptı. Bakın, ben sayfamın, view'umun yönetecek katmanını herhangi bir state management kullanarak burada handle edip kullanabilirim, tamam mı? Ama benim asıl handle etmem ve müşteri veya projenin iyiliği için nokta şu. Benim flight list page, yani bir view sayfam varsa, view'un da içerisinde onPress'leri, oyu buyu şuyu varsa bunları yönetecek bir katmana daha ihtiyacım var. Bu state management veya bir view model seviyesinde değil. View model'la view arasında olacak. Onu da bir aslında MVP P yapıyorlardı ama neyse. Olacak bir katmana ihtiyacımız var. Burada da arkadaşlar birlikte view mixin yapısını çok efektif bir şekilde kullanarak, ki ben o view mixin yapısını birkaç projemde mesela böyle 5-6 katmanlı yaptım. Çok eğlenceli oldu. Tabi birazcık biraz konular advance'e kaçıyor ama burada view'larımızı elimizde, ben view'a girdiğimde sadece view kodu göreceğim. Yani işini en temiz özeti öyle söyleyeyim. Böyle textler, max'ler, onlar bunlar. Bunlar olmayacak. Bunları da konuşuyor olacağız birlikte arkadaşlar.